Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün yeni bir konu ve konukla sizlerle beraber olacağız. Konumuz İzmir'den Çağdaş Engelliler Tiyatrosu Fatma Uysal Hanım. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Evet, konumuz ise Engelsiz Yarınlar. Güzel bir başlık. Bu başlığı aslında biz e, tiyatrodan aldık. E, Fatma Hanım birazdan bahsedecek. on sekiz Ocak'ta Foça Belediyesi tarafından organize edilen konferans salonunda İzmir'de tiyatro oynanacak engeller tarafından, Çağdaş Engeller Tiyatrosu tarafından. Önce bunu da sizlere iletmek istedik. E, konuya tabii gireceğiz ama haftanın sözü olarak şöyle bir söz var, anonim bir söz. Diyor ki, tohum toprağa, engelli topluma emanettir. Evet, güzel bir söz bence. Topraktan geliyoruz, toprağa gideceğiz ama sonuçta gerçekten tohum toprağa, engelli de topluma emanet. Evet, bu sözle başlayalım isterseniz. Fatma Hanım, ne diyeceksiniz?
Evet Murat Bey, öncelikle bana da bir söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, e, yani şunu unutmamak gerek, hepimiz birer engelli adayıyız. Bunu da söylemeden geçmek istemedim.
Evet. E muhakkak tabii yani yaşa, yaşam bir stres yaşıyorsak risk altındayız.
E, üç yıllık...
O bir kesin. Hele ülkemizde biraz daha fazla.
Evet. Evet.
Evet, sizi tanıyalım. İsterseniz tiyatronuzu tanıyalım. Buyurun Fatma Hanım.
Evet. E, üç yıldır faaliyet göstermekteyiz. E, iki ayda bir sürekli farklı illerde gösterilerimiz yapılmaktadır. E, İstanbul, İzmir, Eskişehir. Eskişehir'de üç defa yaptık gösterimizi. E, Bursa, Antalya. Bu şekilde sürekli farklı illerde gösterilerimizi yaparak farklı engelli kardeşlerimize ulaşmaya çalışıyoruz. E, tüm oyuncu ekibimiz e, engelli e, bireylerdir. Yüzde seksen, yüzde doksan engelleri vardır kendilerinin. E, biliyorsunuz aldıkları maaş çok düşük ve gösterilerden elde ettikleri gelirle hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. E, bu amaçla e, ilerliyoruz. E, ayrıca e, şey, engelli kardeşlerimiz e, seyirci olarak da katılabiliyorlar gösterilerimize. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. E, amacımız onların e, dışarı çıkmaları, bir sosyalleşebilmeleri ve her şekilde topluma kazandırmak için uğraşıyoruz.
Evet. Peki siz nasıl bu işe dahil oldunuz Fatma Hanım? İsterseniz biraz onu söyleyin. Ö- güzel bir özveri bence.
Evet, e, çok sağ olun. E, arkadaşlarımla birlikte e, o engelli kardeşlerimizin e, yaşadığı zorlukları gördük ve böyle bir yola atılmaya karar verdik. E, sağ olsunlar, e, onlar da bana e, destek oldular. E, telefonla arayarak e, kişilere ulaşıp bu şekilde bilet satışını gerçekleştirerek e, elimizden geldiğince engelli kardeşlerimize katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Tabii çok ellerinize sağlık, emeklerinize ama biraz da sizin gözünüzle, e, tabii bir hekim olarak ben de bunu çık sık alıyorum program. Deprem dönemi de yaptık, sonrası da yaptık ama e, sizce dışarıdan bir gözle engellilerin yaşadıkları sorunlar neler sizce?
Hı hı.
Tabii bu kültürel bir etkinlik çok farklı bir şey. Onlara bir moral takviyesi oluyor ama.
Evet, hem onlara moral kaynağı olmak gerçekten e, çok güzel bir duygu. Artı e, ihtiyaçlarını karşılayabilmek e, ayrıca gerçekten güzel bir duygu. E, artı maddi olarak da e, destekte bulunuyoruz.
Tabii. Tabii. Ama yani böyle genel anlamda sizin görüşünüz nedir?
Evet, e, dediğim gibi biliyorsunuz.
Yani bu işe gönül koyduğunuz destek, manevi, maddi destek veriyorsunuz da. Mesela gördüğünüz engellerle ilgili Türkiye'de, ki İzmir'de güzel şehirlerimizden biri ama hala her yerde sorunlar var gibi geliyor.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Evet, şöyle mesela İzmir'de ya da diğer illerdeki e, gösterilerimizi yaptığımızda e, gösteri alanımıza veya gösteri salonumuza çok fazla engelli gelemiyor. Ulaşımdan dolayı katılamıyor. E, bunu en iyi mesela Eskişehir'de yakalayabildik. Eskişehir'deki salonumuz daha dolu geçi- geçiyor. Orada galiba ulaşım daha iyi, daha e, şey ulaşılabiliyor. Engeller daha rahat gelebiliyorlar ve salonun çoğundan, yarısından fazlası engelli kardeşlerimiz geliyor ve izliyor. Ya bu bize gerçekten çok ayrıca bir mutluluk veriyor.
Ta- evet. Tabii burada yerel yönetimlere çok iş düşüyor. Sivil toplum kuruluşlarına değil mi efendim? Yani onları ulaştırmak, topluca alıp maddi destek vermek.
Evet,
Tabii bunun sadece maddi boyutu yok, psikolojik boyutu da var.
evet,
Böyle bir tiyatroyla, müzikle, festivallerle, e, kah kahkahayla sunuyor diyor.
evet, evet.
Çok da güzel. Demek ki bu son oyununuz olacak oyun kahkaha komedi mi?
Evet, genelde komedi tarzı e, yapıyoruz.
Evet.
E, engelli bireylerin evet zorluklarını da anlatmak istiyoruz ama zaten e, biliniyor.
Mizah da katıyorsunuz tabii ki.
E, evet, biz mizah da katıyoruz.
Tabii. Evet.
Evet, mizah da katarak.
Peki şimdi e,
E,
ben sözünüzü kestim ama on sekizinde Foça'da var oyununuz Engelsiz Yarınlar. E, daha sonra herhalde programda ne var Fatma Hanım?
evet.
Ee, şu an belli değil ama dediğim gibi İstanbul, Denizli, Antalya, Bursa buralarda da gösterilerimiz yapılıyor. İstanbul'dan bayağı bir talep geldi. Ee, büyük bir ihtimalle İstanbul olacak gibi.
Peki kaç oyun hazırladınız? Şimdiye kadar kaç oyun oldu?
Sekiz, sekiz oyun hazırladım.
Sekiz. Evet.
Evet.
Peki bunları dönüşümlü devam mı ediyorsunuz yoksa farklı farklı şeylerden mi oluyor? Nasıl yapıyorsunuz?
Ee, şöyle sürekli farklı oluyor. Yani bir de her ilde e, seyircinin katılımına göre de değişebiliyor.
Peki oyuncular, ekipler aynı mı değişiyor?
Yani oyun o, o an doğaçlama da doğabiliyor bir şeyler olabiliyor.
Ha, doğaçlamada devam ediyorsunuz. Çok güzel. Peki oyuncular oyuncular genelde değişiyor mu yoksa belli bir şey, kadro var mı?
Evet, doğaçlama da devam ediyor.
Profesyonel demeyelim de amatörce bu işe gönül veren bir ekip var mı başlı başına olan?
Ha, Dem- Demirbaş, ha, demirbaş oyuncularımız da var. E, oyuna göre de oyuncularımız tabii ki değişebiliyor.
Evet. E, peki destek, şunu söyleyeceğim.
Hı hı. Sevim Yıldız,
Bilet satışınız çok güzel. Siz bu konuda fedakarlık yaptığınızı bil- öğrendim, biliyorum ama e, nerelerden destek alıyorsunuz?
efendim.
Yani sivil toplum dışında yerel yönetimler ya da Kültür Bakanlığı yeterli desteği alıyor musunuz? Alınıyor mu dernekçe sizce, görüşünüz ne?
Yok, oralardan yok, hayır. Oralardan aram, alamıyoruz. E, genelde şirketlerden ya da bireysel olarak destekte bulunuyorlar.
Özel şirketlerden ticari anlamda tabii onlar destek veriyor.
Evet.
Peki e, neden bu kadar?
Evet, bu anlamda da ben gerçekten, e, özür dilerim sözünüzü kestim. Bu anlamda gerçekten Türk halkını o anlamda gerçekten çok seviyorum. Çok duyarlılar.
Evet.
O anlamda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum.
Yani sanki e, halkımız biraz daha yerel yönetimden, e, e, kurumsal kimliklerden daha önde gidiyor gibi değil mi?
Evet,
Devletten, bakanlıklardan. Ben hep öyle düşünmüşümdür. Çünkü yıllardır bu işlere gönül vermiş hekim olarak idarecilik yaptım.
evet,
E, tabii sivil toplum kuruluşlarına da çok emek verdim. Hala veriyorum. Peki bunu geliştirmek için öneriniz ne olacak?
evet.
Yani sadece bu bireysel anlamda ya da bir grubun bu işi yürütmesine imkan yok. Hep diğer konularda da daha önce yaptığımız programlarda da ben aynısını söylüyorum. Bir öneriniz nedir? Neler yapılabilir daha çok yaygınlaşması için bu kültürel etkinliklerin?
Ya daha çok kişiye ulaşıp evet dediğiniz gibi e, yerel yönetimlerle işbirliği içinde yaparak ulaşmak istiyoruz.
Yani yerel yönetimler olmazsa olmaz gibi. Ama şu da var. Yani İzmir bu konuda önce İstanbul öyle, Ankara öyle, daha büyük şehirlerde böyle. Ama tabii Doğu'ya, Anadolu'ya, İç Anadolu'ya gittikçe böyle şeylerin daha çok ihtiyaç olduğunu ben düşünüyorum.
Hı.
Haksız mıyım?
Evet, doğru, haklısınız. Özellikle doğuda biliyorsunuz akraba evliliğinden dolayı da çok fazla engelli kardeşlerimiz var.
Engelli, evet, evet engelliler var.
Evet, evet,
Tabii biraz gelişmişlikle ilgili diye ben düşünüyorum. Biraz da televizyonlarda da yani anlatılması, reklam yapılması da gerekir diye ben düşünüyorum.
evet.
Yani ben bunu tesadüf eseri öğrendim. Bir de sosyal medyada ben çok geziniyorum bu program yaptığım için. Gazetede gördüm. Ondan sonra size döndüm. Sağ olun, siz de kırmadınız. Ve özellikle böyle tiyatroda olacağı için Peki sizin tiyatroda oyununuz falan katkı yapıyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Siz de dahil olduğunuz oluyor mu? Oyunculuk olarak.
Yok, hayır, ben sadece organizatör, organizatörüm.
O, organize ediyorsunuz. E, peki de, dernek üyelerinden katkı yapanlar oluyor mu?
Evet, bilet satış yetkilisi olarak.
Biraz isterseniz bunları konuşalım.
Tabii ki.
Neler yapıyorlar? Mesela oyunlara dernek üyeleri e, biz de girelim, doğaçlama katılalım diye bence biraz heyecan verir engelli vatandaşlarımıza, oyuncularımıza.
Evet, e, şöyle, e, dernek yani şey şimdi sürekli farklı illerde olduğumuz için biraz yolculuk yapmaları da zor oluyor. Dernek üyelerimizin de çoğu engelli biliyorsunuz.
Evet.
E, genelde hızlı tren veya uçak kullanmaya çalışıyoruz. E, yani yolculuk yapmaları zor olduğu için sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Peki şu anda dernek sıkı. Peki dernek başkanınız ve yönetimden biraz bahsedin isterseniz.
E, dernek başkanımız Erdi Şahar, e, kendisi de e, yüzde doksan görme engellidir.
Diğer yönetimde kaç kişi var?
E, diğer yönetimde de altı kişi var.
Altı kişiler var. E, onların da yine benzer engelleri mi var yoksa?
Evet. Evet, aynı, aynı şekilde benzer engelleri var.
Evet. Evet. Peki ben biraz daha farklı boyutu götürmek istiyorum ben. Yani bu duyurmak yeterli değil. Tabii duyuruyoruz ama sahip çıkmak için bir bilinç lazım diye düşünüyorum. Bu bence ilkokul, ortaokul, lise, okul çağında verilmesi lazım. Ve engellilere karşı. Değil mi efendim?
Evet.
Yani ben böyle düşünüyorum. Sizce okullarda bu yeteri kadar duyuruluyor mu? Sahip çıkılıyor mu sizce?
Hmm, yani dediğim gibi ben şu an herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani e, aradığımız zaman sağ olsunlar geri çevirmiyorlar. Bu anlamda duyarlılar. Ben duyarlı olduklarına inanıyorum Türk halkımızın.
Duyarlı.
Evet. Duyar, engelli kardeşlerimize karşı.
Duyarlılık var ama e, bir de satışta falan da etkilisiniz, yetkinsiniz. Bu konuda da pazarlama yapıyorsunuz. Önerileriniz daha iyi neler yapılabilir? Yani seyircilerimize bunları rahatlıkla paylaşırsanız biz de bilelim. Yani ona göre bir farkındalık yaratmak lazım diye düşünüyorum.
Şöyle, e, dediğim gibi gösterimize geldikleri zaman, e, mesela Eskişehir gösterimiz çok güzel geçti. Orada engelli kardeşlerimiz de geldiler, gördüler. Onların o sevinci, heyecanını da diğer kardeşlerimiz gördüğü zaman, yani bu şekilde herkes birbirine söylüyor ve bir şekilde duyuluyor, duyuluyor.
Tabii o gitmek güzel.
Ben zaten her gösteride e, zaten kendim de gidiyorum. Birebir orada başında duruyorum.
Peki sosyal medyayı güzel kullanabildiğinizi düşünüyor musunuz? Yani o konuda sıkıntılar var mı ya da eksikliğiniz var mı diye sormak isterim. Dernek olarak.
Evet, çok var. Kendim tek başıma olduğum için bazen yetişemeyebiliyorum sosyal medyaya.
E neden bir böyle ekibi genişletme imkanınız olmuyor mu?
Ee, biraz da bir iş maddiyata dayanıyor.
Maddiyata dayanıyor. Evet, herkes onu söylüyor.
İnşallah o inşallah olacak. İnşallah o aşamaya da geleceğim Murat Bey.
İnşallah peki. Peki önümüzdeki yıllarda sizin öngörünüz bu engellilerle ilgili bu sosyal faaliyetler, dernekler e, daha iyi olmalı tabii de.
Evet.
E, sizin görüşünüz nedir? Nasıl, ne aşamaya gelecek? Yani siz de yıllardır bu işin içindesiniz. Herhalde başladığınız yerde değilsiniz, değil mi? Bir yol kat ettiniz.
Ha, yok tabii ki değilim.
Yol kat ettiniz.
Tabii ki ya en çok üzüldüğüm, e, en çok üzüldüğüm taraf e, dediğim gibi çok düşük maaş almaları, biliyorsunuz ülkenin ekonomik şartlarından dolayı.
Evet.
E, çok üzülüyorum. Yani biz elimizden geldiğince tabii ki destek vermeye çalışıyoruz ama yeterli olmayabiliyor.
Tabii bu, bu maaş ayrı bir devlet politikası. O çok başlı başına bir ayıbımız ama bir de böyle etkinliklerdeki olan maliyetler var, faaliyetler var.
Evet.
Bunların da çok iyi şekilde, değil mi, Ee, devamlı desteklenmesi gerekir diye ben düşünüyorum.
Evet.
Yani bu programları yapmamızın...
Evet, o anlamda e, evet şey yapıyorlar, sağ olsun destekçilerimiz biletleri alıyor mesela, bazıları ben gelemeyeceğim ama benim yerime başkasına verebilirsiniz diyorlar.
Evet, buyurun.
Biz onları engelli kardeşlerimize ya da öğrencilerimize
Tabii yani ben yıllardır bu böyle gidiyor.
verebiliyoruz.
Bizim toplum dayanışmayı severiz, imece toplumuyuz falan ama son yıllarda biraz farklılaştı ekonomik şartlar nedeniyle.
Evet,
Yani dökme suyla değirmen değil de, değil mi efendim, bir rutine binmesi lazım. Bu bir yaşam felsefesi olması lazım. E, engellere sahip çıkma konusunda.
evet.
Haksız mıyım?
Evet, doğru, çok haklısınız. İnşallah o aşamaya geliriz.
Evet. Ya ona nasıl geleceğiz de bilemiyorum.
Umudumuz e, o şekilde.
Tabii böyle programlar yaparak sizlerin e, çıkması lazım medyaya, emek verenlerin. Çünkü engellerin sesi olmak zorundayız.
Evet,
Kendilerini de çıkarıyoruz tabii de. İnşallah bir dahaki programda sizin yönetimden birilerini alırız.
evet.
Zaten programımızda da sizin videolarınızı paylaşıyoruz, paylaşacağız.
İnşallah.
E, reklamlarınızı yapacağız.
Hı.
Ya bu öyle de bitmiyor. Yani biraz e, dünya görüşü olması lazım diye düşünüyorum. Hayata bakış, değil mi? Engelli bakmayı bilmek lazım diye ben düşünüyorum.
Evet.
Yalın, yanılıyor muyum?
Yok, doğru, çok doğru, çok haklısınız Murat Bey.
Peki sizin
İnşallah e, bilinçleneceğiz ve bilinçli bir toplum olacağız. E, bu yolda ilerliyoruz.
e, ama tabii şu da var. Yani bu bir araya gelerek olur. Tek kişiyle iki kişiyle olacak bir şey değil. Yani ben hep onu diyorum. Bir çıkacak bir kişi bu işin liderliğini yapacak.
Hı hı.
Sizin gibi, işte bizler gibi program yapacağız. E, ama daha başka da akla bir şey gelmiyor. Geliyor mu sizce? Yani içinde olduğunuz için siz daha o gözle baktığınız için. Kendileri mesela neyden yakınıyorlar? Genelde engelli vatandaşlarımız, oyuncularımız gönül vermişler bu işe ama sorunları olarak ah şöyle olsun demiyorlar mı size dertleşirken? İsterseniz onları açın bize lütfen. Vaktimiz var daha.
E, sahne aldıkları zaman orada engelli rampası olmasını özellikle istiyoruz.
Ondan, onun, onun için öneriniz ne olacak? Nasıl yapılabilir o?
E, yani onu E, onu zaten talep ediyoruz ama bazen bunu düşünülemeyebiliyor. E, zorluk yaşayabiliyoruz. Mesela bir Antalya'da onu e, sıkıntı yaşadık. Nazım Hikmet Fuar ve Kongre Merkezi'nde. E, aşağı doğru iniliyordu mesela. Erdi Bey görme engelli olduğu için biraz zor oldu. Veya protez bacaklı olan engelli kardeşlerimizin, evet.
Anladım. Yani yani e, kültür merkezlerinin tiyatroları da engellilere yönelik de özel bir şey yapmaları lazım değil mi? Sadece kaldırım diye düşünmemek lazım. Kültür boyutu var.
Aynen.
Katılıyorum size. Peki tiyatro dışındaki genelde dertleşmelerde siz bir araya geliyorsunuz.
Evet. E,
Kulislerde, oyunda, oyun dışında. E, genel serzenişleri maaş dışında neler var sizce? Bir birbirine kardeş, bir abla şey olarak, oyuncu olarak ya da e, dernek üyesi ya da satış elemanı hiç fark etmez. Sonuçta onlarla berabersiniz.
Tiyatro olarak e, engelli bireylerin haklarını, e, ihtiyaçlarını ve engellerin e, aşılması konusunda farkındalık e, yaratmayı amaçlıyoruz.
Evet. Tabii yani bu sadece onların elinde olan bir şey değil. Bizleri daha çok el ele verip devam etmemiz lazım diye düşünüyorum. Ayrıca e, Dünya Engeller Günü de üç Aralık. E, biz onu geçtik tabii.
Evet.
O, o, o günü biz e, program yapamadık ama bunu da özellikle duyurmamız lazım. Dünya Engeller Günü üç Aralık için özel bir program yaptınız mı? Çağdaş Engeller Derneği olarak.
E, Çağdaş Engelliler olarak mı?
Evet.
E, şöyle biz dediğim gibi oyunlarımız iki ayda bir e, güne denk geldiği için e, on sekiz Ocak'a denk geldi.
Ne yaptınız?
üç Aralık'a denk gelmediği için yapamadık.
Ha, yapamadınız ama on sekiz Ocak'ta onu telafi edeceksiniz.
Böyle bir etkinlik.
Peki. O zaman e, güzel bir sohbet diye düşünüyorum.
Evet, evet. Onun telafisini yapacağız.
E, burada keselim. Epey de emek verdiniz. Güzel şeyler anlattınız. Engelli kardeşlerimizin, oyuncuların sesi oldunuz. Size başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Bizler de elimizden geldikçe Kanal B olarak tabii ki programlara sizi davet ederiz.
Çok
E, sizi tanıtırız. Elimizden geldiğince destekleriz diye düşünüyorum. Tekrar engelsiz bir hayat diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum bana bu söz hakkını verdiğiniz için.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Katıldınız bu kadar yoğun işiniz sırasında. Ben de biraz acele ettim çünkü Ocak içindeki oyunlarınıza sizin programımızı yetiştirelim diye. Tekrar görüşmek dileklerimizle teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca son kez bir şey söylemek istiyorum Murat Bey.
Tabii buyurun.
Tüm ekip arkadaşlarıma, oyuncularıma e, ve bize destek veren destekçilerimize gerçekten kalpten, yürekten çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben bu arada antiparantez şunu da son kez sormak istiyorum.
Çok sağ olsunlar. İyi ki varlar. Siz de iyi ki varsınız.
Çok teşekkürler. İzmir'den özel bir profesyonel destek aldığınız bir şey var mı? Tiyatro ya da oyun, üniversite, akademi?
Yok, hayır, o şekilde değil. Ee, dediğim gibi oyuncularımız doğaçlama, kendileri yazıyorlar zaten oyunları.
Evet.
E, amatör bir ekip olarak ama yine profesyonelliğe yakın bir oyunla e, güzel oyunlarımız geçiyor, oluyor.
Evet. Peki. Çok çok teşekkürler.
Destek almadan kendimiz yapabiliyoruz.
Sağ olun, var olun. Sağ olun. Değerli kanal, sağ olun, çok mersi.
Ben de çok teşekkür ederim sizler de.
Sağ olun. Değerli Kanal B izleyicileri, haftanın kültür panomuzda ben bir kitapla bitireceğim programımızı. Zaniyeler roman, Selahattin Enis'in Can Yayınlar'dan yayınlanmış. Savaşla, kıtlıkla, hastalıkla boğuşan, ışıltılı İstanbul'un karanlık yüzünü anlatan tarihi bir belge. Bu kitabı da sizlere ulaştırmak istedim. Tekrar görüşmek dileklerimizle.
Oo, hoş geldin asker. Esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Eğitim koşu, yerlerde sürünür. Korkar sanma, senin için seve seve ölür. Nöbet kutsaldır, sen rahat ol yuvanda. Gece gündüz yaz kış, Mehmetçik hep ayakta. Beş mevsim sizden ayrı kalsam da şükretmeye öğrendim. Ruhum hep yanınızda. Anne bunlar sayılı günler, üzülme döneriz. Biz devre devre gelip marşlarla gideriz.